Evet dostlar, tekrar merhabalar. Bugün inşallah üç dörtleri konuşacağız. Sizden ricam öncelikle üçü bir izleyin. Akabinde dördü bir izleyin. üç ikileri bir izleyin. Ondan sonra bu videoyu izlerseniz çok daha sağlıklı olacağız. Evet, şimdi üç dörtlere başlayalım. Bir yanda üç, bir yanda dört. Yani zor bir aslında mizaçtır. Zaman zaman ciddi zorluk yaşayabilirler. üçün kibri, dördün duygusallığı zaman zaman çatışabilir. Bunları en son videonun sonunda inşallah bahsedeceğim. Yardımsever, nazik, kısmen dışa dönük ama içe dönük olmayı daha fazla seven ama dışa dönük bir hayatta yaşayabilen tiplerdir. Sınırları aşmak konusunda inanılmaz bir ilgi ve alakaları vardır. Yani onları bir iş yaparken falan öyle normal bir iş yapmaktan ziyade daha farklı, daha e, nitelikli, daha kaliteli bir iş ortaya koymak isterler. Daha kaliteli insanlarla beraber olmak isterler. Mesela üç ikiler bütün grubun beğenisini almak isterken üç dörtler biraz daha seçkin gruplar tarafından beğenilmek isterler. Biraz daha e, aristokrat bir e, yapıları olabilir. Lüksü severler, konforu severler. Ya konforu kim sevmez ki? Yani lüksü kim sevmez ki? Gibi cümleler hep e, üç dörtlerden duyabilirsiniz. Dördün e, temel problemi insan ilişkileridir. Yani dışa dönük olsa bile dörtler insanlarla ilişki kurarken hep bir e, ya yarım kalır bir şeyler. Yani bir şeyler hep tam değildir. üç gidip aktif olmak, konuşmak ister. dört biraz daha geride durmak ister. Biraz daha onlar gelsin, onlar benimle konuşsun, onlar ilişkiyi başlatsın diye bekleyebilirler. üçte dört zaman zaman çelişki yaşayabilir. Yani üç birini beğenir, gider der ki ben seni beğeniyorum der. Herhangi bir sıkıntı olursa dört içini yer. Yani dört kendini ciddi olarak hırpalar. Veya dört birini beğenir, konuşmak ister. üç kanat hadi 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 git der. Ama dörtler gitmek istemez. Belki ömür boyu bunun sıkıntısını yaşayabilirler. Zihinsel bir yapı aslında. Yani onların e, kafalarındaki şey ne? İç dünyama çekildiğim zaman, iç dünyamda düşünmeye başladığım zaman, analizler, sentezler yapmaya başladığım zaman her şeyi çözerim diye bakarlar. Ancak iç dünyalarına fazla dalmaları dış dünyalarını olumsuz etkilemeye başlar. Bu sefer üç e, hadi hani insanlarla beraber olalım, çıkalım, dolaşalım der. Dışa dönük olur. Bu sefer yalnız kalmak ister, evi özler, tek başına bir şeyler yapmak falan ister. Zaten üçte dördün başka bir sıkıntısı ne? Üçler kalabalık ortamda iş yaparken birebir e, her türlü ortamda çalışır ve işe odaklanır. Sonuca bir şekilde ulaşır. Dörtler ise Zaman zaman yalnız çalışmak ister. Ciddi bir projesi varsa, ciddi bir işi varsa, ciddi bir şeye eğilmesi gerekiyorsa dörtler biraz daha kendi başlarına, kendi evlerinde, kendi ortamlarında, ki dörtler için ev zaten çok önemlidir, tek başına bir şeyler yapmak ister ve bunu yaparken de ciddi anlamda mutlu olur. Ancak bu sefer e, üç mizaçtan dolayı dışarı çıkmak, sosyalleşmek ister. Bu iki zıtlık, bu iki e, karşıt e, yapı zaman zaman çelişebilir. Üçlerin başına bir şey geldiği zaman üçler bunu halledebilir. Ama üç dört olduğu zaman dörtler bir acı veya bir kayıp yaşadıklarında, hele hele reddedildiklerinde bunu bastırma eğiliminde olabilirler. Eğer yapı biraz sağlıksızsa, duygusal anlamda biraz hırpalanmışlarsa dörtler gerçekten e, bir maske takarak, gerçeklikten tamamen koparak farklı bir boyutta böyle bir şey olmadı ki, böyle bir şey yaşamadım ki, böyle bir e, problem benim başıma gelmedi ki gibi duygular yaşayabilirler. Dediğimiz gibi seçkinci tiplerdir. Herkesle muhatap olmak zaman zaman onları yorar. Kimsenin gitmediği oteller, kimsenin giremediği yerler, özel e, davetiye ile girilen, özel bir kartla girilen, ne bileyim özel bir kimliği olan, özel seçkin yerlere gitmekten de keyif e, alabilirler zaman zaman. Bu dörtlerin e, neyi, konforunu e, besler. Dörtlerin seçkinliğini besler. Dörtlerin farklı olma duygusunu besler. Zaman zaman toplumdan daha farklıyım gibi duygulara e, girerek e, onu mutlu eder. Zaten dörtler herkes gibi olmaktan çok hoşlanmazlar. Biraz daha farklı olmak isterler. E, sonuca giderken ya aşçıyla bir şef gibi düşünün. Yani evde bir yemek yaparsınız, oturur yersiniz. Ama dörtlerin yemek yapma stili üzerine bir maydanoz koymak, bir yeşillik koymak, güzel bir sunum yapmak, tabaklar, çatallar, kaşıklar, sofradaki ambiyansın farklı olması gibi. Ya tek başına yeseler, kimse olmasa bile dörtler bunu severek yaparlar. Hazırlaması keyiflidir, yemesi keyiflidir. Bakar sofraya bir resim çeker, bir kenara koyar falan. Dörtlerin e, bu farklı olma, farklı sınırları aşma, bir şeyleri çok daha farklı yapabilme, Ar-Ge e, yönlerini ciddi anlamda besler. Zaten dörtler bir işe başladıkları zaman e, çok şey öğrenirler ve çok şey öğretirler. Büyüme, gelişme imkanları varsa işte e, herkesin yaptığı rutin bir iş bile olsa farklı bir şey gördüğü zaman evet der, ben buradan yürüyeceğim. Yani ufku görülmeyen, e, çok sınırları biçilemeyen, hele sanatsal yönleri de çok kuvvetliyse veya biraz sanatla uğraşmışlarsa, daha seçkinci bir zihin yapısına bürünmüşlerse gerçekten farklı yaparlar. Bunu da farklı olmak için bana farklıyım desinler, ne kadar değişik desinler diye yapmazlar. İçten motivasyonları bu onların. Farklı olmak. Farklı bir şekilde hayatı yaşamak isterler. Zaten onların en büyük amaçları da hayatı istedikleri gibi yaşamak. İstedikleri konforda yaşamak.
İstedikleri lükste yaşamak, istedikleri insanlarla beraber olmak ama istedikleri kadar. Yani dört ilgiyi sever, yakın ilgi alakayı e, alakadan hoşlanır. Ama çok bunun dibine girdiğiniz zaman da işte rahatsız olur. İşte üçlün hani hep ortadayım falan ben geldim yapısıyla dördün biraz naifliği, biraz utangaçlığı zaman zaman çelişebilir. Sağlıksız durumlarda üç yapar, dört üzülür. Üç kırar, dört toparlamaya çalışır. Üç yakar, yıkar, dört bunun yasını tutar. İşte üç ile dört arasındaki e, temel e, problemlerden bir tanesi de budur. Yani bir tarafta kibir, bir tarafta duygusallık ve naiflik. Bu ikisi zaman zaman e, birbirine karşı çalışabilir. Ancak bu da yani kanat sistemi dediğim şey bu aslında. Yani uçmayı kolaylaştırmak, dönmelere falan yardımcı olmak, daha hızlı hareket yapmak, daha pike yapmak, sorti yapmaya aslında yarıyor bir manada bu kanat sistemi. Yani üç e, çok dışa döndüğü zaman dört onu içe döndürüyor. dört çok içe dönüp tek başına bir şeyler yapmaya, bireysel yaşamaya başladığı zaman, evdeki konforu sağlayıp da orada yaşamını idame ettirmeye başladığı zaman üç hayır, hani hadi artık dışarı çıkalım, gezelim tozalım demeye başlıyor. üçün e, iş bitiriciliği dörtte kaliteyi getiriyor. Süreçten keyif almayı getiriyor. Farklı bir şey yapmayı getiriyor. Ve bu anlamda ciddi bir birliktelik oluşturuyor. Dörtler keyifli insanlardır. E, dörtlerin zihin dünyaları çok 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 iyi çalışır aslında ama denkleri yoktur. Yani onları anlamak, yani onları anlayabilecek insanlar bulsalar onlar çok mutlu olacaklar. Kim o insanlar? İşte onları daha e, çok göre, göremediler. Biz de göremedik yani. Hızlı yaşarlar. Yani birden hayal kurar, birden dalar. Hele üçten aldığı kuvvetle isteyip de yapamayacağı şey yoktur aslında. Ama istedikleri şey yaptıkları, bitirdikleri şey değildir. İstedikleri şey uzaktaki bir şeydir. Çok iyi C E O olabilirler. İnsanlarla gerçekten yardımcı olabilirler. Bulunduğu ortamı inanılmaz kaliteli, seviyeli, mesafeli, ölçülü bir hale getirebilirler. Ama yine de insan ilişkilerinde yani bir ikide olduğu gibi <clears throat> çok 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 başarılı değiller. Hani böyle bir şey umuyorlar mı? Umanı var, ummayanı var ama çok başarılı olduğu yönler değildir bunlar. Biz üç dörtleri toplumda soğuk, mesafeli, insanlara biraz küçümseyen, biraz kibirle bakan bir yapı olarak görebiliriz toplumsal manada. Ama eve gittiklerinde bambaşka bir yapıları vardır. İç dünyaları ortaya çıkar. Birebir yakın ilişkilerde zaten bunu bilirler aslında. Öyle değilsin sen. Niye öyle görünüyorsun? İşte insanlar seni sevmiyor. İnsanlar zaman zaman senden rahatsız oluyor. Niye olduğun gibi görünmüyorsun dedikleri zaman Olduğum gibi görünmek, duygusal olmak, insanlara cana yakın davranmaktan dolayı çok darbe yedim, çok sıkıntı yaşadım. Yani insanlar beni belki hak etmiyor. Özellikle sağlıksız olduğu durumlarda insanlar beni hak etmiyor. İnsanlar benim dengim değil. Onlar farklı bir dünyaları var. Benim farklı bir dünyalarım var. Yani hani mesela şey de derler, normal hayatta e, bir metre yakınıma sokmayacağım insanlar burnumun dibinde geziyor falan da derler. Yani bunlar zaman zaman sağlıksız durumlarda, darbe yediklerinde, insan ilişkilerinde sıkıntı yaşadıklarında bu tür yaklaşımlara e, düşebilirler. Evet, şimdilik bu kadar. Yarın inşallah dört beş e, ve beş, e, dört beş ve dört üç videolarıyla beraber olacağız. Ve bizden ayrılmayın. Bir Telegram sayfamız da var aslında. Linkini attım onun. Bulabilirsiniz. Orada da birebir sorular, sohbetler varsa orada da beraber olmak isteriz. Tekrar görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.